Cyborg serisi cihazların bulut tabanlı sistemimize bağlanması için gerekli ayarlar şu şekilde. Menüye bastıktan sonra R seçeneğine giriyorum 3 numarada. Daha sonra A seçeneğine giriyorum. 4 numaraya girdim. Burada modun internet olması gerekiyor. Sonra 3 numarada device name var. Burada şirketin adıyla bir cihaz ismi oluşturabilirsiniz. Koç Cihaz 1, Koç Cihaz 2 diye isimler veriyorsunuz. Bunu geçtikten sonra kablolu bağlanmak için Ethernet seçeneğinde etkinleştir evet dedikten sonra DHCP evet yapabilirsiniz. Bulut tabanlı sistemlerde cihazın internete çıkması yeterli ama bağladığınız firmada eğer özel bir IP yapılandırması varsa, özel IP adresi veriyorlarsa IP adresini vermek için burada DHCP hayır olacak. Siz kendiniz manuel olarak oranın network yapısına uygun IP adresini girip kaydetmeniz gerekiyor. Kablosuz bağlantı aynı şekilde VLAN'a girdim. Burada etkinleştir evet diyorum VLAN'ı. Eğer Wi-Fi buradan açtıysam Ethernet pasif olacak. VLAN'a girdikten sonra DHCP yine evet olması gerekiyor. Sonrasında 8 numara seçenekte Wi-Fi'mizin adını arıyoruz. Evet, geldi. Hangisi doğruysa onu seçtikten sonra buradaki alana Wi-Fi'mizin şifresini giriyoruz. Karakter değişikliği için kare tuşuna basıyoruz. Şu anda 1 yazıyor ekranda. Tekrar bastığımda küçük a, tekrar basarsam büyük A, bir kere daha bastığımda değişik karakterler geliyor, özel karakterler. Aşağı ok tuşuyla bu özel karakterleri değiştiriyorum. Hangi numarayı kullanacaksam, hangi karakteri kullanacaksam onun altındaki numaraya tuşluyorum. Çıkmak için tekrardan kareye bastığımda OK'ye basarsam bunu kaydedecektir. Sonrasında bekleyip bağlanmasını görüyoruz. Bağlantı işaretini gördükten sonra ESC ile çıkıyoruz. Bizim şu anda Wi-Fi bağlantımız sağlandı. Sunucumuza bağlanmak için de şurada sunucu IP kısmına gelip OK diyorum. Bizim sunucumuzun IP'si olan 84 51 54 79 IP'sini buraya yazıyoruz. Sonrasında sunucu portumuz 8008. Bu da değişmez. Bununla aynı şekilde giriyoruz. Daha sonra ESC ile çıktığımızda ekranda hem bağlantı türünde, yani Wi-Fi ise Wi-Fi sinyali, kabloluysa da çift monitör simgesini göreceksiniz. Daha sonrasında dünya simgesi olacak. Dünya simgesinin üzerinde çarpı varsa bir süre bekliyoruz. Eğer uzun süre beklememize rağmen gelmiyorsa bağlantıda tekrardan kontrol etmemiz gerekiyor.
Şöyle kontrol edelim. 3 numara, 4 numara girdim. VLAN'a giriyorum. DHCP, evet, IP'mizi almış. Güzel. Sunucu IP doğru. Sunucu portu doğru. Tekrardan kontrol edelim. Bekliyoruz bu şekilde. Dünya simgesi geldiğinde bağlantı sağlanmış oluyor. Evet. Dünya simgesi de geldi. Şu anda bu cihazımız bulut tabanlı programımıza bağlanacak şekilde hazırdır.